Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Ertürk. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Ee, Instagram hesabımdan sıkça sorulan soruları burada yanıtlamak istiyorum. Ee, Y K S'ye nasıl çalışırım üzerine sorular çok geliyor. Ee, şöyle söyleyeyim, ee, özellikle son sınıflar için e, özel, öncelikle T Y T'yi ilk başta halletmemiz gerekiyor. Ee, akabinde A Y T'yi halletmemiz gerekiyor. Yazdan başlamış olmamız gerekiyor. Ee, T Y T'yi en azından e, şu an soru çözüm aşamasına gelmemiz gerekmekte. Yine A Y T ile ilgili olarak konu e, çalışmasını çok e, sıkı tutmamız gerekiyor. Yine soru çözümleriyle pekiştirmemiz gerekiyor. Ve programlı bir şekilde ilerlememiz lazım. E, sayfamızda programlar mevcut. Programlara oradan ulaşabilirsiniz. Yine onun dışında e, farklı mecralardan programlara ulaşabilirsiniz. Yine rehberlik öğretmenlerinden de program edinebilirsiniz. Yani programda ilerlemek her zaman avantajlıdır. Yine haftada bir veyahut da bir buçuk günü kendinize ayırarak e, motivasyonunuzu arttırabilirsiniz. E, şunu söyleyeyim, mesela e, bir hedef belirlememiz gerekiyor kendimize. Ve o hedefe e, ulaşmak için yapmamız gereken adımlar az çok belli. Yani ne bileyim, e, ulaşmamız gereken puan belli. Onun için yapmamız gereken net sayısı belli. E, ağırlık vermemiz gereken test belli. E, ona e, çok iyi bir şekilde adapte olmamız lazım. Türkçe için, e, kendi alanım için konuşayım. Türkçe için e, paragrafın önemi çok büyük. Yani sadece paragraf değil, anlam bilgisinin önemi çok büyük. Bunları çok iyi bir şekilde kavramamız gerekmekte. E, programlı bir şekilde ilerlememiz lazım. Yani e, birden fazla dersi aynı anda, işte ne bileyim, bir gün Türkçe, bir gün matematik şeklinde çalışan arkadaşlarımız var. Bu hani kişinin biraz da çalışma prensibine bağlı bir durum ama benim önerim daha çok e, mesela Türkçe'ye başlayıp en azından konu çalışmasını e, ne bileyim bir iki haftada Türkçeyi bitirip daha sonra coğrafya, daha sonra matematik, daha sonra tarih şeklinde hani ders ders gitmeyi de daha çok tavsiye etmekteyim. Onun dışında dershaneye veyahut da kursa gitmeyen arkadaşlarımıza da e, video ders izlemelerini mutlaka tavsiye ederim. Biz de e, yavaş yavaş yükleyeceğiz ama e, şu anda YouTube'da mevcut e, birçok e, video yüklü. Onlara erişebilirsiniz. Yine kitaplarınızı edinmeniz gerekiyor. Kitaplarla ilgili de bir video çekeceğim hani e, öneri üzerine. Tekrar söylüyorum, hani programlı bir şekilde ilerlemek gerçekten bu süreçte çok önemli. Kendimize hani zaman ayırmayı da hatırlatmıştım. Bir ya da bir buçuk günü kendimize ayırmamız gerçekten motivasyon açısından çok önemli. Instagram hesabımız var. Serkan Hoca'nın Kalemi T Y T A Y T sayfası. Onu da takip edebilirsiniz. YouTube sayfamıza da abone olabilirsiniz. Bizleri bu şekilde destek olabilirsiniz. Teşekkürler.